Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Ne yapıyoruz hocam? M S Ü'cüler toplansın. M S Ü'ye girecek öğrenciler hepinize selam olsun. Video video dediniz. Ben size kamp yapacağımı söyledim, onu biliyorsunuz. Ya şu Promax Dil Bilgisi kampı bitsin arkadaşlar. İnşallah böyle bir on Şubat demiştik. on Şubat sonu gibi falan, on bir on iki Şubat M S Ü kampım başlayacak. Bomba gibi M S Ü kampı bizi bekliyor. Dolu dolu soru çözümleri, konu anlatımları, nokta atışlar ve soru tahminleri tabii ki. İçiniz rahat olsun. M S Ü bende. Ama şunu da söylemiştim. Kampa kadar birçok video atacağım demiştim. İşte o videolardan bir tanesi. M S Ü soru çözümü yapacağız. Fakat öyle sıradan bir soru çözümü değil ha. Yani hadi bakalım şu soruyu çözelim değil. M S Ü'de şimdiye kadar ne sorulduysa, ne çıktıysa ve önünüzdeki M S Ü'de de ne çıkacaksa ona dikkat ederek soruları seçtim. Şıklar arasındaki ilişkiye bile baktım. Ya bu soruyu alayım evet ama yok ya bu şıklar şöyle bir şey var. Geç. Bu soruyu alayım evet evet böyle bir şık gelmişti gibi. Çıkmış sorular ayarından mükemmel sorularla karşınızdayım. Hiç uzatmıyorum. Hadi başlıyoruz hocam. M S Ü soru çözümü. Evet, çok iyi bir soru. Bir eylemsiz sorusu arkadaşlar. İlk sorumuz. Cümlelerle ilgili hangisi yanlıştır diyor değil mi? Aman dikkat. Hadi başlayalım. Beşinci cümlede M S Ü'ye girecek arkadaşlar. Unutmayın. Olumsuz sorularda şu tarz cümle inceleme sorularında arkadaşlar cevap A bile olsa sorun yok. A bile olsa sorun yok. E'den başlamayı alışkanlık haline getirin lütfen. Bu tarz cümle inceleme soruları M S Ü'nün olmazsa olmazıdır. Lütfen E şıkkından yukarı doğru çıkın, inanılmaz zaman kazanacaksınız. Tamam, lütfen bunu unutmayın. Beşinci cümlede ne diyor? Birden fazla sıfat fiil eki yer almıştır. Bakalım beşe. Hiçbir işten kaçmaz ve elinden gelenin en iyisini yapardı. Şimdi buradaki kaçmaz mazmez geniş zamanlı olumsuzu. Burada bir tane geleni derken gelen, gelmekten gelen bir tane an en değil mi? Anası mezar dikecekmiş. Bir tane sıfat fiil eki var. Ne demiş E şıkkında? Birden fazla. İşte cevap. Sen yukarıdan başlasaydın kesinlikle tek tek incele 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 zaman kaybı. A bile olsa dediğim gibi soruların biliyorsunuz şıkları da aranızda değişik olarak gelecek. Her öğrenciye farklı şıklar gelecek. Yerleri değişik olarak gelecek sınavda. Oradan kurtaracağız her türlü. Yani her türlü şık sayısını eşleme mantığından E şıkkından başlamanız, A'ya doğru gitmeniz her zaman vakit kazandıracak size. Peki diğerlerini inceleyelim. Dördüncü cümlede tartışılmayan sözcüğünde isim fiil diyor. Tabii ki tartışılmaya orada olumsuzluk anlamı katamaz. Olumsuz anlamlı tartışma, gitme, gelme deseydi olumsuzluk eki derdik. E diyemeyeceğine göre burada tartışılmaya nasıl olumsuz olabilir? Doğal olarak isim fiil eki o. Üçüncü cümlede zarf fiil eki yoktur. Bakalım üçüncü cümleye. Neşeli oluşu, insanlarla devamlı şakalaşışı, <laughs> şakalaşışı onun en önemli özelliklerinden biridir. Evet, yok, bu da doğru. İkinci cümlede sinirlendiğini sözcüğü sıfat fiil eki almıştır diyor. Evet, sinirlendiğini hiç görmemiştik. Dık dik sıfat fiil ekidir. Birinci cümlede hemen bunu da eleyelim. Bakış sözcüğünde ad eylem ekine yer verilmiştir diyor. Bakmaktan bakış tabii fiil isim yapmış. Ad eylem isim fiil yani. Tamam, cebinizde kalsın. Bence birde bir. Geldik ikinci soruya. Bakın ne diyor. Kökünün türü bakımından diyor hangisi diğerlerinden farklıdır? Kökünün türünü soruyorsa M S Ü girecek arkadaşlar. İsim mi fiil mi diye bakmalısınız. Ey M S Ü'cüler! İsim mi fiil mi? Bu soruyu unutma bak, sınavda gelecek karşına. Bu soruyu cebine koy. Hemen bakalım. Koşmak fiil.
Askı, asmak fiil. Sıkılmadan sıkmak fiil. Öğretmek, öğretmek kökünden fiil. Oynasa, oyundan isim. Çünkü oyunmak, oyunmek diyemiyorum. Makmek gelmiyorsa bir sözcüğün üzerine ey M S Ü vatandaşı dikkat. İsimdir o. Net. M S Ü vatandaşı ne? Evet. Tamamdır. E seçeneği kesinlikle doğru cevabımız. Eyvallah hocam. Makmek almazsa isimdir. Net. Peki. Hepsi fiil. beş numara oyun kökünden geldiği için isim. Tamam, kökü farklı yani. Geldim üçe hocam. Bu parçadaki altı çizili ekler aşağıdakilerin hangisi de doğru verilmiştir diyor. Bakalım. Dünyaya geldiği andan itibaren dünyaya ha A E yönelme haleki. Haleki haleki. Diğerlerini kesinlikle eledim arkadaşlar. Bu arada şunu elemeyelim. Çekim eki demiş. Sonuçta haleki de bir çekim ekidir. Çekim eki başlığı da doğrudur yani. Devam. iki numara nerede? Burada. Taşıyorlar. Taşımak fiil. Onlar taşıyorlar. Şahıs ekidir. Çokluk eki demiş olamaz. Çokluk eki isme gelir. Kitaplar, defterler. Bunları zaten elemiştik. Bakalım şuraya şahıs eki. Doğru cevap kesinlikle D seçeneği olacak ama yine de bakalım. Uygun. Uymaktan uygun. Fiilden isim yapan yapım eki almış. Doğru cevap kesinlikle D seçeneği olacak. Geldim dördüncü soruya. Hangisi yoktur diyor ses olaylarından. Hemen bakalım. Ünsüz yumuşaması, ünlü değişim şey, ünlü düşmesi, ünsüz benzeşmesi, ünsüz türemesi, ünlü daralması, her şey var. Sınav anında yaşadığı, yaşadığı dık dik. Ünsüz yumuşaması var mıydı şıklarda? Var. Eledim. Yenebil, stresi yenebilmek için nefes egzersizleri yapıyor olsa da asıl mesele yapabileceğine olan inancıydı. İnancı idi. Burada bir tane i düştü mü? Düştü. Ünlü düşmesi mi? Evet. Değil mi? Orada y'de kaynaştırma. İnanç olmadığı sürece, süreç, sürece, sürece, sürmek sürece tamam. Hiçbir egzersiz gerekli desteği vermeyecekti. Cekti. K ve T. Burada bir ünsüz sertleşmesi, ünsüz benzeşmesi diğer adıyla ünsüz uyumu söz konusu. Ünsüz türemesi ve ünlü daralması kaldı. Bunun için eksikliklerini kapatmalı ve tam olarak kendine inanmalıydı. Başarı için bu olmalıydı. Bir şeyleri bitirmiş olmak tek başına yetmiyordu. Yeryüzündeki bütün olumsuzluk eklerinin mımi mumi olmuş hali, yani bir sözcüğün içinde yer alan bütün mımi mumiler ünlü daralması örneğidir. İstisnası yoktur. Olamaz. Net. Doğal olarak daralma örneğimiz de burada var. Yetmiyordu aslında bu, değil mi? Yani şudur aslında buranın açılımı. Şuradaki mamenin mımi olduğunu görüyoruz. Ünsüz türemesi yok. Hissetmek, zannetmek değil mi? Aman dikkat hocam. Çok güzel gidiyoruz. Geldik hocam beşinci soruya. Hangisi yoktur? Ey M S Ü! Ey M S Ü! Sıfatı sorma da görelim. Zamiri sıfatı sorma da görelim hocam. Hadi eylemsiyi sorma da görelim. Mümkün değil. Bunlar hep çıkacak. Ses bilgisi gelecek. Yapı gelecek, kök sorulacak, ek sorulacak, eylemsi gelecek, sıfat zamiri mutlak gelecek. Kaçarı yok bunların hepsinin. Hadi. Hadi başlıyoruz. Hangisi yok bakalım. Belgisiz sıfat, niteleme, soru, sayı işareti. Yani bütün sıfatlar neredeyse var. Soruların fazlasını bir köşeye ayırdı diyor. Bir köşeye derken herhangi bir köşe. Buradaki bir belgisiz sıfattır. Bir tane değil yani, sayı değil. Birazını, hocam birazı fazlası bunlar belgisiz olamaz mı? Olur da sıfat olmaz, zamir olur. Onlar çekim eki almışlar. Sıfatlar çekim eki almazlar bir iki istisna dışında.
Birazını yeni kitabı için ayırdı. Hangi kitap, nasıl kitap daha doğrusu, hangi demeyelim. Nasıl kitabı, yeni kitabı, yeni eskilik nasıl sorusunun cevabıdır. Niteleme sıfatıdır. Devam. Birkaç soruyu ha şimdi oldu. Buradaki birkaç, gerçi çok sevindim de. Boşa sevindim çünkü ben belgisiz sıfatı buldum zaten. Birkaç sorudaki birkaç belgisiz sıfatı tam böyle A şıkkını eleyeyim dedim ama yukarıdaki birden elemişim zaten. Ulan ne sevinmiştim be. <laughs> Vallahi bayağı da sevinmiştim. Neyse, neyse, neyse. Neyse bir daha seviniriz inşallah. Dur bakalım. Soruyu da sormak üzere sınıfa ayırdı. Ayırdı da ayırdı. Sorular kaçacak yer bulamadılar. Kaçını bırakmıştı geride? Üçünü, beşini, bak o soru sıfatı olamaz. Çünkü burada ını, ini, çekim eki var. Dikkat, olmaz sıfatı o. Bırakmıştı geride. Bunun cevabı için yüz soruluk. yüz soru. İşaret değil. Sayı olsun hocam. Sayı sıfatı. Bir kısmı tekrar inceledi. üç beş soru daha. Oradaki üç beş sayı değildir. Belgisiz sıfattır. Unutmayınız, bir belirsizlik var. Çünkü üç mü beş mi belli değil. Sonu daha belirdi diyor. Tamam, soru daha belirdi. İki soruyu aldı. Köşedeki soruyu istemedi diyor. Köşedeki soru arkadaşlar. Unutmayın lütfen, sıfat yapan ki aynı zamanda işaret sıfatıdır. Bunu da unutmayalım. Soru sıfatı yok arkadaşlar. Devam. Geldik altıncı soruya. Öge sorusu. M S Ü'de M S Ü'de öge sorusu çıkmasın görelim. Mümkün değil. Mümkün değil. Bu sene M S Ü'de öge sorusu mecbur gelecek. Kafan rahat olsun. Kesin yüzde yüz net. Bu cümlenin öge dizişini istiyor bizden. Başlayalım. Suskunluğumu bozduğum ölçüde karşımdakilere olan tavrımın bana olan olumlu dönüşleri, insanların benden bir şeyler istemesine karşılık yaptığım fedakarlıkların nelere mal olacağını, dönüşleri olacağını belirleyemez. Üç ögeli olduğu kesin. Belirleyemez yüklem. Şu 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 belirleyemez. Burası da özne olduğuna göre neyi vesaire olacağını. Belirtili nesne hocam. Belirtili nesne, özne ve yüklem demeyelim. Özne, belirtili nesne ve yüklem diyelim. Doğru cevap kesinlikle D seçeneği olsun. Suskunluğumu bozduğum ölçüde karşımdakilere olan tavrım bana olan olumlu dönüşleri, insanların benden bir şeyler istemesine karşılık yaptığım fedakarlıkların nelere mal olacağını belirleyemez. Okurken bu tarz okursanız, yani eklere göre keserseniz inanılmaz hızlı çözersiniz. Evet, gelelim yedinci soruya arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Yaz hocam yediyi yaz. Hangisinde yazım yanlışı var? Kaplumbağa terbiyecisi tablosu. Tablonun T'si küçük yazılır. Doğru arkadaşlar, doğru. Diyorlar ki hmm, tamamdır, ki bağlacı ayrı yazılmış, küçük yazılmış. Doğru. Ben de gördüm. Ba- başlıkta bağlaçların küçük yazılması devam ediyor. Yine doğru arkadaşlar. Ya böyle bir hayat ya da istediğin gibi adlı eserde eser adıymış bu. Ha tamamdır. Buradaki ya'nın büyük başlaması normal. Çünkü o cümle başı. Eserin adının başı. Doğal olarak büyük başlar. Sıkıntı yok. Ama şuradaki yadanın y'si. Allah rızası için bak, benim için değil. Niye büyük başlar ya?
Niye büyük başlar? Niye büyük büyük bu arada? Büyük. Leyla ile Mecnun mesela. Ya tamamen büyük yazarsın ya tamamen küçük. L ve M tabii ki büyüktür de V bağlacından bahsediyorum. Ya tamamen büyüktür ya tamamen küçüktür. V'nin büyük, E'nin küçük olduğu bir örnek olamaz. Ancak cümle başı öyle başlarız değil mi? Buradaki ya ifadesi, şuradaki ya'nın büyük başlaması normal. Eserin adı başlıyor çünkü orada. Cümle başı adeta. Ama ortadaki ya'danın y'si asla ama asla büyük başlayamaz. Küçük olmalı. Yazım yanlışı dörtte. beşe bakıyorum. Suç ve ceza. Bak küçük yazılmış. Bu kadar basit. Var mı hocam sorumuz? Olmaz mı ya? Soru biter mi? Hangisinde noklama yanlışlığı yapılmıştır diyor. Çok istedik, çalıştık, güzel sonuçlar bekledik. Tören günü kendini toparladı. Herkesin geleceğini, toplanacağını bildiğinden sevindi. Gözlerini kapattı, ellerini, ayaklarını bir araya getirerek neler olduğunu anlamaya çalıştı. Kimse için fedakarlık yapmaya değmezdi. Biraz da kendisi için, ailesi için bir şeyler yapmalıydı. Soruları okurken en iyi hissettiği zaman gerçeği gördü diyor. Soruları okurken en iyi hissettiği zaman, burada iki kısa çizgi gayet yerinde arkadaşlar. Sorun yok gibi. Hadi bakıyoruz. Çok istedik, çalıştık, güzel sonuçlar bekledik. Var mı burada problem? Yok. Cümleleri ne yaptı arkadaşlar? Sıraladı adeta değil mi? Tören günü kendini toparladı. Herkesin geleceğini, toplanacağını bildiğinden sevindi. Bakın arkadaşlar lütfen dikkat. Noktalı virgül sonrasında virgüller gayet yerinde. Tamam. Gözlerini kapattı. Ellerini, ayaklarını bir araya getirerek neler olduğunu anlamaya çalıştı. Tamam, burada virgülümüz var. Bariz bir şekilde cümleler var. Noktalı virgül gayet yerinde. Bak şimdi sıkıştırıyoruz soruyu. Önce seri okuduk ama ilk okumada net olarak kendini belli etmedi. Belli ki didik didik edeceğiz. Kimse için fedakarlık yapmaya değmezdi. Bak. Biraz da kendisi için, ailesi için. Bakın her ne kadar A, B, C, D birbirine benzese de buralarda şu ikisinde en azından noktalı virgül varsa varken burada iki nokta kullanılmış. İki nokta değil, noktalı virgül olmalı. Doğru cevap kesinlikle D seçeneği olacak. İlk okumada kendini ele vermedi. Ben hızlı okudum ki belki hemen böyle bariz bir virgül hatası vesaire çat diye görürüm diye ama hızlı okumada hiç kendini göstermedi. Dikkatle bakınca onun iki nokta olduğunu gördük. D seçeneği yanlış olmuş. İki nokta değil çünkü o bir açıklama değil. Virgülleri sıralıyor. Bir açıklama yapmıyor ki. Noktalı virgül gibi. B ve C gibi olmalıydı. Yani hocam burada iki nokta yanlış kullanılmış. Süper. Şuraya kocaman bir M S Ü yazalım hocam. Kocaman. Sonrasında bir kalbimizi çizelim Allah rızası için. Hocam şurada ok olsun. Burada bir şeyler olsun. Şurada Rüştü Hoca'nın R'si olsun. Şurada sizin S'si olsun. Bitti hocam, bu kadar. Budur. İçiniz rahat olsun. M S Ü kampı geliyor. Gümbür gümbür geliyor. Ha, M S Ü kampı geliyor kardeşim de. Onu mu bekleyeceğiz? Hayır. M S Ü kampını beklemenize gerek yok. Promax dil bilgisi kampı. Bomba gibi katıl. Sıfırdan paragraf kampı. Neyin peşindesin paragraf kampı. Yaptıklarımız, yapacaklarımız. Ultranız paragraf kampı. Bunları yapın arkadaşlar. Aman dikkat. M S Ü aslında yani askerlik polislik noktasında, Milli Savunma Üniversitesi noktasında hedefi olmayanlar için bir T Y T provasıdır. O anlamda lütfen ciddiye alın, dikkate alın, girin sınava. Bir bakın kaç dakikada çözüyorsunuz, ne kadar çözüyorsunuz. Çok önemli şeyler bunlar. Uzattın hocam. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Hadi kolay gelsin. Haydi herkese selam olsun hocam.